Bugün kanalımdaki ikinci videomu çekiyorum. Şimdi Döner Efsanesi oyununu oynuyoruz. Ben daha önceden de oynamıştım. Reklam atlayıp geliyorum.
Oo gençler ne?
Evet, devam edebiliriz. Şimdi Döner Efsanesi oynuyoruz. Ee, ben bu oyunu daha önce oynadıydım. O yüzden video çekmeden önce biraz ilerledim. Hem de bayağı ilerledim. Şimdi size göstereyim ve beraber oynayalım. Bu arada kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Bakalım bakalım, girelim girelim. Her şey otomatik bak. Ne var ne yok otomatik hem de. Şöyle. Patatesler hızlı pişin. Ketçap. Hmm, şöyle. Ya o bu. Hadi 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 gayı hadi gayı. Hı hı. Ben şey aldım dört bin liraya. Malzeme seçebiliyorlar ama hiç uğraşmayacağım onunla ya. Hepsine aynı şeyi vereceğim. Eksik para verirlerse versinler. Çünkü çok zaman harcıyor. Dükkanı bile büyüttüm. dört kişi alıyor ya. O yüzden. Aa, şuna ben ketçap sıkmayı unutmuşum. Şimdi sana bir tane vereyim de. Sana bir de bir tane vereyim de yoksa. Şimdi patatesler. Şu fakir adamı hiç sevmiyorum ya. Parayı vermiyor zaten. Bak şöyle içecekler. Patates istiyor abimiz. Ve şimdi böyle dürümlerini alsın gidip kafana doğru. Dur. Adama şey vereyim, siniri geçsin. Hop hop. Niye alınmıyor? Bitmiş. Abo gitmiş. Bitmiş bitmiş. Hiç para vermemesinden iyidir. O yüzden hemen şöyle yapayım. Hiç para vermemesinden iyidir yani. En çok hangisi beklemiş şu ana kadar? Bu abimiz beklemiş. Hoppa. Bugün sizinle sadece bir gün oynayacağım. Oyunda bir gün, gerçek hayatta değil tabii ki de. Zaten o kadar da şey olmadığınızı düşünüyorum. Yanacak lan şurada. İçeceklerinizi Yirmi diyeyim. Hmm. Hepinize şöyle, sana şöyle, şöyle. Hepinize yetecek kadar dönerim var. Sakin olun, sakin, sakin. Yavaşın, ağır olun. Hadi sen de gönder malzemeleri. Malzeme bitti bak burada. Burada biz ne bekliyoruz? Evet, evet. Kolamızı verdik abimize, evet. Sen hemen menülerini de hazırla tekrardan. Sana verdim ben. Al pat-, patatesimizi. Acele etmek lazım. Zaten bende acele edecek pek bir şey yok da her şey otomatik. Hop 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 hop. Sen şöyle git ablama. Allah Allah. Şöyle patates. Hızlı ol bak yani. Oy, abimiz sinirlendi. Abimiz sinirlendi. Hemen şöyle malzemeleri attım. Malzemeleri attım. Hop şöyle. Aha. Adam parayı yüzümüze fırlattı. Kağıt gibi bir şey işte. Gitti. Tamam, sen şöyle, sen böyle. Ablamıza söyleyelim mi be? İçeceğini içeceğini. Tamam, sen de git. Hadi sen de şunu al, şunu da al. Sen de şunu al. Sen bayağı şey istedin o. Bu, bu ne kadar şey. Sen bir aileyi mi doyuracaksın? Yani Allah Allah. Patatesimiz yok. Allah Allah. Bugünün bitmesine daha iki dakika var. Daha çok var, daha çok. Bak bir de ki en kenarda bekliyor ki şu fakir. Hemen kaçabileyim diye. Bak bak bak. Ama benden kaçamam. Ama benden kaçamam. En çok kim? Sen iyi para vereceksin, o yüzden sana bir vereyim ben.
Hop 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 hop. Sana şöyle vereyim, seni iyi para vereceksin çünkü. Evet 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 evet, patates bitti, malzemeler bitti, malzemeler bitti. Bana bana şöyle sen şöyle siz istiyorsun, sen şöyle sen. Bebek sinirlendi, bebek. Bebek sinirlendi. <laughs> Abimize hemen iki tane patates. Sana şöyle, sana şöyle, sana şöyle, şöyle, şöyle size, sana. Oy, bitti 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 bitti. Oy, oy, hoy, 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 hoy. Hoy, ay. Ne olduğunu ben de bilmiyorum ha. Aa. Ablamız iki saatten beri bekliyor. Ona bir verem de ben gitsin. Ablamız yesin doya doya. Bazı kişiler de para yüzümüze fırlatıyor. Bazı şeyleri alıp gidiyor. Beleşten işte onlar dayamış oluyor. Hop. Abimiz sinirleniyor. Abimize, abimize hemen şeylerini verem gitsin. Şöyle ablamız az şey istemiş. Hop. Abo. Hızlı olak. yirmi saniye. Hop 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 hop. Son şeylerimiz de pişsin. Hop hop hop. İçeceğini al sen. Sen de şöyle. Hop. Evet. Son altı saniyede de bir şey yapmayacağım. Bekleyeceğim. Ve evet arkadaşlar, bugün bitti. Şu beş yüzü de alalım. Ben hemen geliyorum. Evet.
Día ha terminado.
Ver paramı, ver paramı, paramı ver, paramı ver. Paramı ver.
Fini.
Ver bana paramı.
Día acabó.
Evet. Bir günde beş bin kazandık. Ay yani bir günde değil de. Dükkana bir bakalım, sonra da kapatayım videoyu. Evet arkadaşlar. Bu, bu videoda hiç demedim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kesinlikle unutmayın. Kesinlikle. Bakalım bir dükkana göz atalım. Bir şeyler alabilecek miyiz? Kaç para bas bosu istersiniz? Bu kadar bas bosu alalım. Senden. Tamam, başka ne alsak? Bu ne işe yarıyormuş? Harika bir ızgara, hızlı. Ben zaten yakıyorum oğlum onları.
Döner için daha yüksek bir fiyat ancak müşteri iki malzemeyi çıkarabilir. Hayır, ben zaten malzeme koymuyorum ki. Malzemeleri koyuyorum hep. Duvarın rastgele fayanslarını çıkartalım ve daha çekici bir şey ekleyelim. Var restoranınıza düzenli bir ve beş müşteri. Ben dörde zor bakıyorum. Ben ben bence bir şey almayayım ya. Evet arkadaşlar, bugün böyle bitsin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye.